TYT sınavında soru gelmesi muhtemel konulardan bir tanesi olan mitoz ve eşeysiz üreme ile ilgili testi çözerken aynı zamanda konu anlatımlarıyla konuyu sana tam olarak kavratacağım yeni bir videoya haydi hep beraber başlayalım. Ökaryot bir hücrenin bölünmesi faktörlerinden hangilerine bağlı olarak gerçekleşebilir? Önermeleri okuyalım. Hacim yüzey oranının bozulması, bu olabilir ancak şöyle bir durum var. Eskiden biz konuları anlatırken çocukların aklında kalabilmesi için şöyle bir örnek veriyorduk. Bir hücrede sitoplazma yazalım şuraya. Bunu hücrenin hacmi olarak düşünebilirsin. R küp oranında artarken hücre zarı, bunu yüzey olarak düşünebilirsin. R kare oranında artar. Bu tamamen geçerli bir formül değildir, onu söyleyeyim ama konuyu anlamlandırmanız için önemlidir. Şimdi artık birinci önermeye geri dönelim. Hacim yüzey oranının bozulması hücrenin bölünmesinde önemli bir faktördür ya da buna bağlı olarak gerçekleşebilir diyor ya. Burada şöyle bir durum var. Başlangıç olarak yani T1 anında sitoplazmaya bir değer verelim. Hacme bir değer verelim. 2 diyelim mesela. Hücre zarının yüzeyine de bir değer verelim. Buraya da 2 diyelim ve diyelim ki T1 anında hacim yüzey oranı 1'di. Şimdi T2 anına gelelim. T2 anına geldiğim zaman sitoplazma yani hücrenin hacmi R küp oranında artıyor ya. 2'nin küpü 8 olacak. Ama hücre zarı R kare oranında arttı. Yani hücre zarı 4 olacak. T1 anında oran 1 iken T2 anında oran şu anda hacim yüzey oranı 2'ye çıktı. Bir de T3 anı ekleyelim buna. T3 anında da yine sitoplazma yani hacim küp oranında artacağı için 8'in küpü 8 kere 8 64, 64 kere 8 512 yapıyor sanırım. 512'ye çıkarken yüzey 4'ün karesi oranında arttığı için 16'ya çıkabilecek. Bu ne demek biliyor musun? Hücrenin hacmi o kadar artıyor ki hücre zarı iyice gerilmeye başlıyor. Gerilmeden dolayı madde alışverişi aksayabilir ve yine aynı şekilde hücre zarı madde alışverişinin gerçekleştiği yapıdır ya hani. Şimdi içeride bir sürü aç kurt var ama zardaki kapılar çok büyüyemediler veya sayıları artamadı, besleyemiyorsun veya içeride oluşan metabolik atıkları dışarıya atamıyorsun. O yüzden hacim yüzey oranının hacim lehine bozulması, bunu yazayım, hücreyi bölünmeye sevk edebilir. Burada dikkatli olacaksın. Ama mesela soruda der ki hacim yüzey oranının artması bölünmeye sebep olur. Doğru. Ama hacim yüzey oranının azalması hücreyi bölünmeye sevk etmez veya hücrenin bölünmesine sebep olmaz. Burada da bir ayrım var. Sorularda gelirse dikkatli olursun. Hormonların uyarıcı etkisi de hücrenin bölünmesine sebep olabilir. Birçoğunuz biliyorsunuz ki STH veya diğer adı growth hormondur bunun, büyüme hormonu. Hücrelerin bölünmesine sebep olan bir hormondur. Çekirdek sitoplazma oranının değişmesi de hücrenin bölünmesine sebep olabilir. Bunu da anlatmaya çalışayım. Bir hücre düşün. T1 anındayken şöyle olsun. Şimdi T2 anına geldim. Hücre büyüdü ama çekirdek büyümedi. Yani artık hücrenin içerisinde yönetim problemleri meydana gelebilir. Gelebilir diyorum, her zaman böyle olmak zorunda değil. Çünkü gerçekten çok büyük hücreler var ve mini minnacık çekirdekler bunu Biliyorlar. Benim Sivas Fen Lisesi'ndeyken bir tarih öğretmenim vardı. Kahraman Kahramanoğlu. Eğer yaşıyorsa benden ona selam olsun. İzini kaybettim. Lütfen siz sevdiğiniz öğretmenlerin izini kaybetmeyin. Arada arayıp sorun. Bu vefa örneğidir. Neyse, Kahraman Hoca şöyle derdi. Osmanlı'da telsiz olsaydı, bırak telsizi, düzgün bir telgraf hattı olsaydı muhtemelen Osmanlı parçalanmazdı. Burada Kahraman Hoca şunu anlatmak istiyordu aslında. İstanbul'dan, payitahttan padişah Mısır'a bir emir gönderecek. Bu emrin Mısır'a ulaşması 1,5 ay. Emrin sonuçları olumlu mu, olumsuz mu, nerede aksaklıklar var, arada bir sürü gitgeller yapman lazım. 1,5 ay, 1,5 ay, 1,5 ay. Verdiği bir emrin sonucunun öğrenmesi belki yıllar sonra oluyor padişahın. Belki o padişah o anda hakkın rahmetine kavuşmuş oluyor, hayatta olmuyor. Ama eğer telsiz olsaydı, yani iletişim anlık olarak sağlanabilseydi veya telgraf olsaydı emri verirdi. Emrin uygulanıp uygulanmadığını çek ederdi. Ona göre de bir yönetim tarzı belirleyebilirdi. Buradan çekirdek sitoplazma oranının değişmesindeki bu hücrenin büyüyüp çekirdeğin yönetim problemindeki olayı bağlamak istiyorum. Bazı hücrelerde çekirdekteki DNA molekülü bir emri verebilir. Der ki mesela git şuradaki bir kapıyı aç. Hücre küçükse bu emrin hücre zarına ulaşması çok kısa sürer. Ama hücre iyice büyüdüyse çekirdekten verilen bu emrin hücre zarına ulaşması çok uzun zaman alacağı için emir hücre zarına ulaştığında belki kapı açıldığında içeri alınması gereken bu molekül artık burada olmayacak. Sen bunu kaçırdın. İşte bu yönetim problemleri ya da yönetim zafiyetleri yaratır bazı hücrelerde. Her hücrede değil. Mesela bir nöron çok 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 büyüyebilir veya uzayabilir. Bu hücrenin nasıl dizayn edildiğiyle de alakalı bir durumdur. Ama çok uzattım. Çekirdek sitoplazma oranının değişmesi de hücre bölünmesine sebep olabilir. Doğru cevabı Edirne olarak işaretlerim ve bir sonraki soruya geçerim. Bölünebilen bir bitki hücresinin hücre döngüsüyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İnterfazın S evresinde DNA miktarı 2 katına çıkar. Bu bilgi doğru çünkü interfazın S evresi DNA replikasyonunun gerçekleştiği evredir. Burada DNA miktarı, DNA ağırlığı 2 katına çıkar iken kromozom sayısı değişmez. Bunu unutmayacaksın. Çünkü eşlenen kromatin iplikler tek bir sentromere bağlıdır ve kromozom sayısı sayarken sentromer sayısına bakarsınız. Bu çubukların sayısına bakmazsınız. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bilgi doğru. Mitotik evre karyokinez ve sitokinez şeklinde gerçekleşir. Burada da hücre döngüsünü bir göstermek istiyorum size. Burada daire içerisine aldığım mitotik fazı göstermiş. Mitotik fazı iki alt bölüme ayırmış. Mitoz ve sitokinez. Sitokinezin ne olduğunu biliyorsunuz. Sitoplazma bölünmesi. Mitoz dediğimiz evre ise profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerini içeren çekirdek bölünmesi ya da karyokinez diyoruz buna. Sonuç olarak karyokinez ve sitokinez hücre döngüsünün mitotik fazını ya da mitotik evresini oluşturur. O yüzden bu bilgi Doğrudur. Metafaz evresinde çekirdek zarı kaybolur. Bu hatalı. Karyokinezin yani mitozun profaz evresinde çekirdek zarı erimeye başlıyor ve tamamen kayboluyordu. Doğru cevabı bulduk aslında ama devam edelim. Sitokinez orta lamel veya ara lamel oluşumuyla gerçekleşir. Bitki hücrelerinde bu şekildedir. Çünkü bitki hücrelerinin etrafında bir hücre duvarı var. Hücre duvarını bölmeniz için merkezden kenarlara doğru bir lamel bölme oluşturmanız gerekiyor. Bu bölmeyi oluşturan Golgi organelidir ve bölme ilk etapta hücre duvarının orijinal duvar malzemesi olan selülozdan yapılmaz. Bölme ilk önce pektin dediğimiz bir şeker çeşidinden yapılır. Daha sonra selüloz eklenir bu pektine ara lamele. Sonrasında selüloz eklendikten sonra da pektin erir ve selüloz duvar kalır. Buna dikkat edersin. Son bir bilgi daha hatırlatayım size. Selüloz bitkilerde hücre zarında üretilen bir polisakarittir. Bilgiyi okeyledim. Anafazda kardeş kromatitler çekilir. Bu bilgi de doğrudur. Anafazın önemi aslında kardeş kromatitlerin ipleri yardımıyla zıtlara doğru çekilmesidir. Anafazla ilgili şu hatırlatmayı da yapayım. Anafaz evresinde kromozom sayısı bir hücrede geçici olarak iki katına çıkar. Yani 46 kromozomlu bir insan hücresinin anafazına bakıyorsanız mitozda burada 92 tane kromozom sayarsınız derim. Doğru cevabı Ceyhan olarak işaretler ve bir sonraki soruya geçerim. Gelişmiş bir bitki hücresinin interfazında aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşmez? Hücremiz bitki hücresiymiş. Bu önemli. Metabolik aktivite artar. Bölünecek olan tüm hücrelerde metabolik aktivitenin artması lazım. Çünkü bölünmek gerçekten zahmetli bir iştir. Söz gelimi çok fazla enerjiye ihtiyaç duyulur. Sentriyoller eşlenir. Bu dursun. Hacim yüzey oranı hacim lehine bozulur. Bu bilgi doğru. Organel miktarı artar. Tabii ki bir sürü organelin koordineli bir şekilde çalışması gerekiyor bölünme sırasında. DNA miktarı iki katına çıkar. Sen bunu biliyorsun artık. Hücre döngüsünün interfazının S evresinde DNA miktarı iki katına çıkıyor ama kromozom sayısı değişmiyordu. Sentriyoller eşlenir. Bu bilgi hatalı. Çünkü bitki hücrelerinde sentrozom organeli bulunmaz. Ama hocam burada sentriyol diyor. Sentrozom nedir? Sentrozom birbiriyle eş parçadan oluşan iki alt birim yani sentriyolden oluşur. Bazen sentrozomlar eşlenir yerine sentriyoller eşlenir de diyebilir. Aynı anlama geliyor. Sonuç olarak bitkilerde sentrozom yani sentriyoller olmadığı için eşlenmesinden de bahsedilemez. Ama şöyle bir durum var. Diyelim ki bu bir hayvan hücresi olsaydı o zaman sentriyoller eşlenecekti. Sentriyoller ne zaman eşlenecekti? Hangi evrede eşlenecekti? Unutma, bir hücrede sentrozom yani sentriyoller var ise hücre döngüsünün G2 evresinde bunlar eşlenir. Karşına çıkarsa yaparsın. Hadi bir sonraki soruya bakalım. Diploid kromozomlu bir hücrenin interfaz ve mitotik evreleri şematize edilmiştir. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz, sitokinez göstermiş. Buna göre doğrudur. Bakalım, anafazda kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkar. Burada kromozom sayısını nasıl sayacağın önemlidir. Bak hiç unutma. Kromozom sayısı sentromer sayısına eşittir. Hocam sentromer nedir diye düşünenler için veya şu anda neydi hatırlamayanlar için bir kromozomda şöyle yuvarlakla gösterilen böyle kromozomun en sağlam olduğu, protein yoğunluğunun fazla olduğu yapıya biz sentromer diyoruz. Ve sen çubuk saymayacaksın, şekil saymayacaksın. Sen ne sayacaksın? Kromozom sayarken serbest sentromer sayacaksın. Buna dikkat et. Bunu söyledikten sonra hemen şurayı sileyim. Kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkar diyor ya anafazda. Gözünde canlandır. Şurası metafaz olsun. Kinetokorlar olsun. Kinetokorlara i ipleri tutunmuş olsun. M kontrol noktasında da bu tutunup tutunmama kontrol edilmiş olsun. Metafazdan sonra gelen evre anafaz idi ya. Burada i ipleri geldi. Kardeş kromatitleri birbirinden ne yaptı? Ayırdı. Zıt kutuplara doğru çekti. Şimdi sen iki tane sentromer sayıyorsun. O zaman iki tane kromozom sayıyorsun demektir. O zaman kromozom sayısı da geçici olarak anafaz evresinde ne yaptı? İki katına çıktı. Bunu doğruladıktan sonra diğer önermeye bakalım. Telofaz sonunda aynı genetik yapıya sahip iki çekirdek bulunur. Şuradan hemen telofazı gördüm. Bak aynı hücre zarının içerisinde aynı genetik yapıya sahip iki tane çekirdek var. Yani anafazda kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkmıştı ya. Telofazda da kromozom sayısı hala geçici olarak iki katında duruyor. Bunu söylemeye çalışıyorum ve bilgi doğru. Üçüncü önermeye bakalım. Metafazda homolog kromozomlar tek sıra halinde dizilir. Şimdi homolog kromozom nedir? Önce onu bir tanımlayalım. Ben homolog kromozomu şu şekilde açıklıyorum. 1. İki kromozomun homolog olabilmesi için boylarının eşit olması lazım. Bu şu demektir. Eşit sayıda nükleotite sahip olmaları lazım. İki tane kromozom düşün. Birinde 100 milyon nükleotit var. O zaman homolog olmanın ikinci kuralı neymiş? Bunun homolog olması gereken kromozomunda da 100 milyon tane nükleotit olacak. İkinci bir kural daha var iki kromozomun homolog olması için. Bunu da şuraya yazayım. Huylarının aynı olması lazım. Huylarının aynı olmasından kastım şu. Karşılıklı bölgelerinde, lokuslarında aynı karaktere ait aleller bulundurmalı. Söz gelimi büyük A ile gösterdiğim saç rengiyle ilgili bir alel ise küçük A ile gösterdiğimde saç rengi olmalı. Büyük A siyah saç olsun, küçük A sarı saç olsun gibi düşünebilirsin bunu. Ve yine şuraya da çizeyim bir karakter. Şurada büyük B olsun, hemen karşısında da büyük B olsun. Atıyorum büyük B ya da B karakteri de boy uzunluğuyla ilgili bir gen olsun. Yani iki kromozomun homolog olabilmesi için boyu boyuna, eşit nükleotit sayısında, huyu huyuna, karşılıklı lokuslarında, bölgelerinde aynı karaktere ait alellerin bulunması gerekiyor. Yalnız burada aleller aynı olmak zorunda değil. Büyük A küçük A örneğinde olduğu gibi. Bu şekilde iki kromozom varsa biz bunlara homolog kromozom diyoruz ve homolog kromozom çiftlerini içeren hücreler diploid veya 2N sembolüyle gösterilir. Bunu da hatırlattım. Sonra metafazda homolog kromozomlar tek sıra halinde dizilir demişti ya. Bunu da bir süreç olarak düşünmen gerek. Bak dost, şu iki kromozomdan devam edeceğim. S evresinde düşün şimdi. 2N eşittir 2 kromozomlu bir hücrem vardı. Şimdi DNA replikasyonu gerçekleşti. Replikasyon demek aynısından bir tane daha yapmak DNA'nın. Aynısından bir tane daha yaptım. Replikasyondan sonra kromozom miktarı veya ağırlığı iki katına çıktı ama kromozom sayısı değişmedi. Çünkü sen artık biliyorsun ki bir hücrede kromozom sayısını ben Sentromer sayısından buluyorum. Burada da 1 ve 2, hatta maviyle göstereyim sentromerleri bu seferlik daha açıklayıcı olsun. Hala 2 tane sentromer görüyorum. O yüzden kromozom sayısı replikasyondan sonra değişmedi. Bu kromatitlere numara vereceğim şimdi. 1, 2, 3 ve 4. Burada da şöyle bir olay var. 1 ile 2 birbiriyle kardeş kromatit. Çünkü genetik olarak birbiriyle aynı yapıdalar. 3 ve 4 de birbiriyle kardeş kromatit. Peki hocam 2 ile 3 nedir? 2 ile 3 birbiriyle kardeş olmayan kromatit ismini alıyor. Veya hani ayrıldıktan sonra bunları homolog kromozom çiftleri olarak da isimlendirebilirsin. Herhangi bir problem yok. Şimdi metafaz evresini düşünmeni istiyorum. Metafaz evresinde hatırlıyor musun mitozda kardeş kromatitler hücrenin ekvator düzlemine ne yapıyordu? Diziliyordu. Hadi bunları dizdim şimdi. Sentromerlerini bu sefer siyahla merkeze boyadım. Kinetokorları düşün. İ ipleri kinetokorlara bağlanmışlar. Metafaz evresindeyim. Numaraları da vereyim bak. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi mitozun metafaz evresinde şunu söyleyebilirim. Kardeş kromatitler yani 1 ve 2 ile 3 ve 4 hücrenin ekvator düzlemine karşılıklı dizilmişler. Evet bak 1 ile 2, 3 ve 4 karşılıklı dizilmişler. Bunu söyleyebilirim. Herhangi bir problem yok. Ama şunu da söyleyebilirim. Mitozun metafazında homolog kromozomlar yani 1 ile 3 gibi düşün bunu veya 2 ile 3 gibi düşün. Hücrenin ekvator düzlemine tek sıra halinde dizilmişlerdir. Evet bak diploid bir hücrede bu da olabilir. Aynı anlama geliyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Özellikle mayozla karıştırmaman için bunu bilmen gerekiyor. Peki mayoz bölünme olsaydı ne olacaktı? O zaman şöyle olacak. Mayozun metafaz 1'inde homolog kromozomlar hücrenin ekvator düzlemine karşılıklı dizilmişlerdir. Yan yana değil diyecektik. O mayozun konusu ama şimdiden de bir bilgin olsun. Sonuç olarak bunu da açıklayarak doğru kabul ettim ve sorunun doğru cevabını da Edirne olarak işaretledim. Böyle bu doğrudur, bu doğrudur, bu böyledir falan filan tak 30 saniyede soruyu işaretlemiyorum. Anlatarak çözüyorum ki kavra dedikten sonra bir sonraki soruya atladım. Haydi bakalım. Hücre bölünmesi sırasında iğ iplerinin kinetokor proteinlerine bağlanmaya başladığı evre aşağıdakilerden hangisidir? Bu bir bilgi sorusu çocuklar. Bilirseniz çözersiniz, bilemezseniz çözemezsiniz çok net bir şekilde. Cevabı profaz. İğ iplerinin üretilmeye başlandığı ve bazı iğ iplerinin gelip kinetokorlara bağlanmaya başladığı evre profaz evresi. Peki bu bağlanmanın tamamlandığı evre neresidir? Bağlanmanın tamamlandığı evrede metafaz evresi. Artık metafazda sağlıklı bir hücre bölünmesinde iğ ipleri bütün kinetokorlara bağlanmış olmalı ve hatta bu da M kontrol noktasında kontrol edilmiş olmalı. Doğru cevabı Adana olarak işaretlerim ve bir sonraki soruya atlarım. Yetişkin bir insanda benden bahsediyor. Hangilerinin gerçekleşmesi sırasında mitoz görülür? Dokuların yenilenmesi, yaraların iyileşmesi bunlar mitoz bölünmenin sağladığı faydalardır. Ancak insanda üreme hücrelerinin oluşması mayoz bölünmeyledir. Buna dikkat edeceksin. Doğru cevabı 1 ve 2 olarak işaretledim ama tabii ki duramam. Açıklamaya devam etmem gerekiyor. Eğer bu soruyu yetişkin bir insanda diye başlatmasaydı da ökaryot canlılarda deseydi, hangilerinin gerçekleşmesi sırasında mitoz Görülebilir deseydi. O zaman bu sorunun doğru cevabı Edirne olmalıydı. Neden biliyor musun? Söz gelimi bitkilerde üreme hücrelerinin oluşması mitoz. Yani bir sorunun farklı açılardan, aşağısından, yukarısından, sağından, solundan birkaç harfini, kelimesini değiştirerek biyolojide envai çeşit soru ne yapabiliyorsunuz? Yaratabiliyorsunuz. Bunu söylemeye çalıştım. Hadi bir sonraki soruya bakalım. 2n eşittir 46 kromozomlu bir epitel hücresinin bölünmesi sonucu oluşan hücreler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bu epitel hücreleri organların içini veya dışını örtebilen, bölünme özelliği yüksek olan, kendisini çok hızlı bir şekilde yenileyebilen hücre grubuna verilen özel bir isimdir. Bu hücrelerin bölünmesi sonucu oluşan her bir hücrenin kromozom sayısı da 46'dır. Çünkü mitoz bölünme kromozom sayısını değiştirmez. Genetik yapıları birbiriyle aynı iki tane hücre oluşmak zorunda. Çünkü mitoz bölünmede mutasyon yoksa oluşan hücrelerin genetik yapıları ana hücreyle aynıdır. Çekirdeklerinde DNA miktarı değişmez. Doğru. Bunu şöyle düşün. DNA miktarını her zaman DNA ağırlığı olarak düşünmeni istiyor sorularda. Başlangıçtaki hücrenin DNA ağırlığı 1 gramsa oluşan hücrelerin her birinin de DNA ağırlığı 1 gram olmak zorundadır. Tabii ki 1 gram çok çok yüksek bir miktar da aklında kalsın diye böyle söyledim. Organel sayıları aynı olmayabilir. Bu bilgi de doğru. Sitokinezle hücreyi ikiye bölüyorsunuz ya mitoz bölünmede. Abi diyelim ki başlangıçta burada 100 tane mitokondri olsun. Sen şimdi bunu 50-50 paylaştırmak zorunda değilsin. Abi 49'a 51 olarak da paylaştırabilirsin. O sitokinez öyle milimetrik bir şey değil. Biz her şeyi kardeş payı yapalım diye bir şey değil. Veya işte sitozol miktarı 100 birim olsun. Sitozolü de 49'a 51, 48'e 52 veya işte 43'e 57 falan gibi bölebilirsiniz. Milimetrik bir sitokinez olmaz. Burada dikkat etmen gereken mitoz bölünme sonucu oluşan iki hücrede de organel çeşidinin aynı olması. Yani burada mitokondri varsa bunda da mitokondri olmak zorundadır. Oluşan hücreler tekrar mitoz geçiremezler. Öyle bir şey yok. Epitel hücreleri tekrar tekrar ve tekrar mitoz bölünme geçirebilen, bölünme yeteneği yüksek olan bir hücre grubudur. Doğru cevabı Edirne olarak işaretledim ve bir sonraki soruya geçtim. Bakteri ve amipin bölünerek üremesiyle ilgili verilenlerden hangileri her iki canlıda ortak olarak gerçekleşir? Temelinde mitoz olması, bu bilgi hatalı. Prokaryotların yani bakterilerin de içerisinde olduğu canlı gruplarında hücre bölünmesinin temelinde mitoz yoktur. Hatırlıyor musun? Bir bölünmenin mitoz olabilmesi için iki şeyin bir arada olması gerekiyordu. İğ ipliği oluşumu olacak, bir de çekirdek zarı eriyecek. Bakterilerde bu ikisi de yok. O yüzden onların bölünmesine sadece hücre bölünmesi diyoruz. Amip gibi, paramesyum gibi, öglena gibi bazı prokaryot canlılarda, protista alemindeki bazı prokaryot canlılarda, aynı zamanda bazı maya mantarlarında. Bunu da söyleyeyim. Tam olarak mitoz yok. İğ iplikleri oluşuyor ama çekirdek zarı erimiyor. O yüzden bunların mitoza benzeri var. Yani temelinde mitoz var diyebiliyorsunuz. Ama bunu doğru kabul edemem bakterilerden dolayı. Sitokinezin mikrofilamentler ile gerçekleşmesi, bu da olmaz. Çocuklar, mikrofilament, ara filament ve mikrotübüller ökaryotların hücre iskeleti elemanıdır. Prokaryotların da hücre iskeletleri vardır ama ökaryotlardaki proteinlerden yapılmamıştır. Yani sitokinez ökaryotlarda mikrofilamentler ile gerçekleşir. Prokaryotlarda başka proteinlerle gerçekleşir. Bu da ortak olamaz. Aynı genetik yapıda hücrelerin oluşması, bak bu ortaktır. Kural olarak eşeysiz üremede mutasyon yoksa genetik olarak ikiz hücreler oluşur deriz. Doğru cevabı Bursa olarak işaretleriz. Umarım bu temelinin mitoza dayanmasıyla ilgili mevzuyu da anlamışsındır ve bir sonraki soruya geçeriz. Bazı canlıların kromozom sayıları tabloda verilmiştir. Tabloya göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Molide 46 kromozom varmış, insanda da 46 kromozom varmış. Kıytırık eğrelti otunun kromozom sayısı 500'müş, çok fazla. Domatesin de kromozom sayısı 24'müş, az. Kromozom sayısı arttıkça canlının gelişmişlik düzeyi artar. Bu bilgi hatalı. Bir canlının gelişmişlik düzeyi genetik materyalinde barındırdığı genetik bilgiyle doğru orantılıdır. Kromozom sayısıyla doğru orantılı değildir. Kromozom sayısı aynı olan farklı türlerde gen sayısı da aynıdır. Bu bilgi de hatalı. Biraz önce söylediğime geliyor aslında. Kromozom sayınız aynı olabilir ama insan kromozomlarında 100.000 gen vardır. Moli balığının 46 kromozomunda 1000 tane gen vardır. Böyle bir şey olabilir. Kromozom sayısı aynı olan bireyler farklı türe ait olabilir. Doğru. Sınıflandırmada bunu konuşacağız ama kromozom sayısının aynı olması canlıların birbirleriyle yakın akraba olduklarını göstermez diyeceğiz. Burada da bana doğruyu sorduğu için Bursa seçeneğini işaretler ve bir sonraki soruya geçerim. Bal arılarında görülen üreme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Bu sorunun çözümünden önce bal arılarında üremeyi ben size bir anlatayım. Çünkü ilginç bir şeyler var bu üremede. Ondan sonra bal arılarıyla ilgili veya tırnak içerisinde söylüyorum partenogenez ile ilgili senin karşına hangi soru kalıbı gelirse gelsin bu sorular artık senin için çıtır olacak. Çocuklar, bal arısı kovanlarında cinsiyeti dişi olan bir tane kraliçe arı bulunur ve kraliçe arı diploid kromozom takımına sahiptir. Ben burada kraliçe arının kromozom sayısını tamamen sallamasyon olarak 16 vereceğim. Sorularda değişik karşına gelebilir. Çünkü bal arılarının kromozom sayısını bilmiyorum. Kraliçe arı mayoz bölünmeyle, hemen şuraya yazdım, üreme hücreleri olan yumurtaları üretir. Burada 4 tane yumurta ürettiğini varsayalım bizim kraliçemizin. Daha fazla üretir ama yumurtalara numara verdim. 1, 2, 3 ve 4 numaralı yumurtalar. Şimdi bu yumurtalar mayoz bölünmeyle üretildiği için yumurtaların kromozom takım sayısı n'dir ve benim verdiğim örneğe göre de yumurtaların kromozom sayısı da 8'dir. Çünkü mayoz bölünme kromozom sayısını yarıya indirir. Aynı zamanda mayoz bölünmeyle oluşan hücrelerin genetik yapısı birbirinden farklı olur. Çünkü crossing over olmuş olabilir. Crossing over olmasa bile anafaz 1 evresindeki homolog kromozomların bağımsız dağılımı kalıtsal çeşitliliği mutlaka sağlar. Bunun bir istisnai durumu vardır. İleride belki lazım olur. Bir canlı tamamen homozigot ise homozigot olan bu canlının mayoz bölünmeyle üreteceği gametlerde de kalıtsal çeşitlilik mutasyon yok ise görülmez. Burada da 1, 2, 3, 4 numaralı yumurta hücreleri kalıtsal olarak birbirinden farklı. Bunu anlatmaya çalıştım. Sonrasında kraliçe arı ihtiyaca göre, bak Dikkat et şimdi. Bu yumurtalardan bir veya birkaç tanesini seçiyor ve diyor ki ey yumurtalar, siz döllenmeyeceksiniz. Siz mitoz bölünmeyle gelişeceksiniz. Gelişirken farklılaşacaksınız ve bu kovanın erkek arılarını oluşturacaksınız. O zaman bir kovandaki erkek arılar yumurtanın mitozla gelişip farklılaşmasından oluştuğu için haploid kromozom takımı sayısına sahiptirler ve benim örneğime göre de erkek arıların 8 kromozomlu olması gerekiyor. İşte partenogenez dediğimiz olay tam olarak bu. Partenogenezin tanımı şudur. Bu tanımı bilirsen senin için iyi olabilir. Mayoz ile üretilmiş bir yumurtanın, kocaman yazıyorum bak, sperm ile döllenmeden yeni bir birey oluşturmasıdır. Burada anahtar kelime sperm, döllenme olup olmaması değil, buna dikkat etmeni istiyorum. Müfredatta olmamasına rağmen diploid partenogenez dediğimiz bir olay var. Bazı kertenkelelerde görülüyor. Komodo ejderlerindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Burada da mayoz bölünme sonucu oluşan yumurta hücresi yine mayoz bölünme sırasında oluşan hücrelerinin biri tarafından dölleniyor ama sperm değil o. Aynı bölünme içerisinde oluşan hücresi buradan diploid ama cinsiyet olarak dişi bir birey gelişebiliyor. O da partenogenezdir. İşin içerisinde sperm yok ama bizim konumuz bal arılarının partenogenezi, yani haploid partenogenez olduğu için tam olarak şu çizdiğim bölge mayoz ile oluşan yumurtanın sperm ile döllenmeden partenogenez ile gelişmesini ifade eder. Dikkat et yani. Sonrasında bunu siyahla göstermem gerekiyor. Neden öyle olduğunu da anlatacağım. Bir erkek arı, bu haploid 8 kromozomlu erişkin bir erkek arı olsun. Mitoz ile sperm üretiyor. Neden mitoz ile üretiyor? Çünkü mayoz bölünmenin ilk kuralı mayoz geçirecek olan hücrenin diploid, yani 2N olmasıdır. 2N olmayan hiçbir hücre mayoz bölünme geçiremez. Mitozla sperm üretiyor dedik. Üretip burada binlerce, milyonlarca sperm üretebilir ama ben 2 tane sperm ürettiğini varsayıyorum ve spermlere de numara vereceğim. 5 numaralı sperm, 6 numaralı sperm olsun. Şimdi bu erkek arının ürettiği spermlerin hepsi genetik olarak birbiriyle aynıdır. Çünkü işin içerisinde mitoz var ve mitozda kalıtsal çeşitlilik mutasyon yoksa sağlamıyordu. Hatırlarsan eğer. Diyelim ki 4 numaralı yumurta ile 5 numaralı sperm döllendi. Sperm ve yumurtanın döllenmesi sonucu oluşan ilk diploid hücreye tüm canlılarda aynı isim verilir. Zigot. Şimdi bu zigot diploid olduğuna göre cinsiyeti dişi. Ama bu zigottan gelişecek olan canlının arı kovanında ileride ne iş yapacağı henüz belli değil. Kraliçe arı şayet ihtiyaca göre bu zigotu polen ile besletirse o zaman buradan gelişecek olan dişi birey işçi arı oluyor. Şayet kraliçe arı ihtiyaca göre bu zigotun arı sütüyle beslenmesini sağlarsa buradan gelişecek olan dişi bireyin kovanda üstlendiği görev kraliçelik oluyor. Hocam ne fark var? Polenle beslendiği zaman zigotlar o zaman üreme sistemleri iyi gelişmiyor. Bağırsaklarına bağlı olarak iğne gelişiyor ve işçi arılar verimsiz ya da kısır bireyler olarak kabul ediliyor. Kraliçe arılar ise, yani arı sütüyle beslenen zigotlarda ise iğne gelişmiyor bağırsak sistemine bağlı. Bunun yerine bağırsak sistemine bağlı yumurtalıklar gelişiyor ve kraliçe arılar kısır olmuyorlar ya da sorularda buna verimli de diyebilir. Ve zigotun beslenmeye bağlı olarak farklı görevlerde bireyler oluşturmasına biz beslenmeye bağlı modifikasyon diyoruz. Sorularda karşına çıkabilir, uyanık olursun. Yani bu olay karşına gelirse bu olaya beslenmeye bağlı modifikasyon denir. Bal arılarının üreme döngüsü neredeyse bitti. Peki burada ne olabilir hocam? Birincisi, bütün ders kitaplarında, soru anlatım kitaplarında ve konu anlatımlarında şunu görüyorum. Sanki bir kraliçenin kendi ürettiği erkek arılar gelip o kraliçeyi döllüyormuş gibi anlatıyorlar. Çocuklar, böyle bir şey bal arılarında yok. Yani bu ensestin dibi olur aslında. Bir kraliçe arı mutlaka bir başka kovandan gelen erkek arıyla döllenir. Zaten kendi oğluyla döllenmesi demek aslında bir kraliçe arının genetik çeşitliliğin o kovan içerisinde müthiş azalması, kalıtsal hastalıkların ortaya çıkma şansının müthiş artması demektir. Böyle bir şey olsaydı da arılar milyonlarca yıldır yeryüzünde kalamazlardı. Buraya dikkat edersin. Yani dölleyen erkek arı mutlaka kovan dışındadır. Kendi çocuğu kraliçesini döllemez. İnşallah bunu da en yakın zamanda düzeltirler diyelim ve hani burada ne sorabilir ona geleyim. Der ki işçi arılar kısırdır. Doğru. Kraliçe arılar verimlidir. Doğru. Kraliçe arılar mayoz geçirir veya mayoz bölünmeyle üreme hücresi üretir. Doğru. Diploidler çünkü. Erkek arılar mitoz bölünmeyle üreme hücresi üretebilir, sperm üretebilir. Bu da doğru. Çünkü bunlar haploid ve mayoz bölünme için diploid olması lazım ilk önce bir hücrenin veya canlının. Bu kuraldı. Sonrasında son soru kalıbı da şu. Bir kovandaki dişi arılar genetik olarak birbirleriyle aynı mıdır, farklı mıdır? Ben hemen cevabını vereyim. Bir kovanda bulunan dişi arıların hepsi genetik olarak birbirinden farklı olmak zorunda. Neden biliyor musun? Her ne kadar erkek arının spermleri genetik olarak birbiriyle aynı olmak zorunda olsa da her bir sperm farklı bir yumurtayı döllüyor. Mesela 5 numara 4 numaralı yumurtayı dölledi ya, 6 gelip 4'ü dölleyemez. 6 gelip 3'ü dölleyecek. 3 ile 4'ün genetik yapısı da birbirinden farklı olduğuna göre buradan gelişecek olan dişi bireylerin tamamı da genetik olarak birbirinden farklı olmak zorundadır. Ha şunu da söyleyeyim, bazen kraliçe iyi yönetemez, yaşlanır, yeni bir kraliçe de oluşturamadığı için işçi arılardan bir tanesi devrim yapar ve başa geçer. Ama o kovan sönmeye mahkumdur. Çünkü işçi arı yeni yumurtalar üretemeyecek, kendisi kısırdır. Bal arılarındaki partenogenez ile üreme döngüsünde anlattıktan sonra artık soruya geçebiliriz. Ne demiştim hatırlıyor musun? Ben bunu anlattıktan sonra bu konuyla ilgili senin karşına gelebilecek olan her türlü soru senin için çıtır olacaktı. Bakalım öyle miymiş? Bal arılarında görülen üreme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez demişti ya. İşçi arılar kısırdır. Evet, sen bunu biliyorsun. Beslenmeye bağlı modifikasyon. Kraliçe arı yumurtalarını mayoz ile oluşturur. Sen bunu da öğrendin. Çünkü kraliçe arı diploid ve üreme sistemi gelişmiş. Erkek arı mitozla sperm sayısını artırır veya sperm oluşturur. Bu bilgi de doğru çünkü erkek arı haploid ve erkek arıların tamamı partenogenez ile oluşuyor. İşçi arı döllenmemiş yumurtanın gelişmesiyle oluşur. Hop dedik, bir duralım. Dişi embriyolar beslenme şekline göre farklılaşır. Bu da doğru. Dişi ya zigot beslenme şekline göre farklılaşır ve bu olaya beslenmeye bağlı modifikasyon diyorduk. Polen ve arı sütü hatırla. Doğru.
İşçi arı döllenmemiş yumurtanın gelişmesiyle oluşur. İşte bu bilgi yanlış. Sen artık biliyorsun ki işçi arı spermle yumurtanın döllenmesi sonucu oluşur ama işçi arılar polen ile beslendikleri için üreme sistemleri gelişmez. Üreme sisteminin olması gereken yerde iğne farklılaşır. Doğru cevabı Diyarbakır olarak işaretledim. Bir testi daha hem konuyu anlatarak hem öğreterek çözdüm. Umarım sana faydalı olmuştur. Hatırlatmamı unutmazsan sevinirim. Testi böyle lap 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 çözüp bitirmiyorum. Testi çözerken konuyu da sana kavratmaya ve anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Eğer buraya kadar izlediysen ve abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Aboneysen, videoyu beğenirsen ve yorum yaparsan da çok mutlu olurum. Çünkü daha fazla insana ulaşmaya, daha fazla abone sayısına ulaşmaya, daha fazla izlenme sayısına ulaşmaya çalışıyoruz. Buradaki daha fazla izlenme, daha fazla abonenin bir maddi beklentisi bende yok. Daha fazla insanın faydalanmasını istiyorum sadece. Hatırlatmamı da yapayım. Bu kanalın hiçbir zaman para kazanması açık olmayacak, sponsor almayacak, reklam almayacak. Sadece ama sadece öğrencilerin faydalanması için kurulmuş, emek verilmiş, emek verdiğim bir kanal. Sen de yardımcı olursan çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.